Acele etmeyin. Hiç beklen, beklen. Bekle bir tur daha atsınlar. Acele yok. Acele yok. Gelecek bunlar, bekle. Geliyorlar. Döndüler. Gene aynı şekilde adanın etrafından döndüler. Alçak bu sefer. Hadi devre. Hadi. Hadi. İyi at be, iyi at be, hey yavrum be. İyi at be, iyi at be, hey. Karşıya gidiyor. Kardeşim gel, sen girersin oraya gel.
Derdime dermansın. Çekil oradan.
Koş koş. De bak gidiyor, koş. Bak gidiyor gidiyor karşıda. Sen, ben gidemeyeceğim. Vuruyorum şunu, al sen. Bak oraya düştü bire. Bak bir... A... Tamam onu yapıştır ölsün. Devre ben giremiyorum. Bak geliyor sana doğru. Ölü derse at, ölü derse.
Gir gir. Bak alt tarafa gidebilir, gir. Korkma, gir. Tamam al onu al. Tamam al elin ya. Tamam alacak onları o. Gir kardeşim gir, korkma gir.
Ayağım kayıyor ayağım.
Tamam at yeri at, öbür tarafa geç. Ben giremedim ya, şurası derin geldi.
Ben yerime geçiyorum.
Geç geç. Keşke tüfeği almasaydın be.
Geldi bu geldi, öteki nerede?
Tamam o da geliyor, ben bakıyorum ona. Al onu. Atma atma, tut elinde. Geliyor o da.
Bana doğru mu geliyor, ileriden mi geliyor?
Ama ileriden gidecek gibi. Evet arkadaşlar. Az önceki vurduğumuz ördekleri arkadaş topladı geldi. Aslan kardeşim benim. Dikkatli geç. Ah.
Maşallah mükemmel.
Hoppa. Avımız devam ediyor.